Merhaba arkadaşlar, ben Gökay. Bugün The Weeknd ve Ariana Grande olayını konuşacağız. The Weeknd ve Ariana Grande geçtiğimiz haftalarda feat attı. Daha doğrusu Die For You'nun remixini yaptılar diyebilirim. Ben bayağı beğendim. Bayağıdır severek dinliyorum. Bu şarkıyı muhteşem yaptıklarını söyleyebilirim. Gerçekten bağımlılık yapıyor. Zaten fark ettiyseniz The Weeknd'in neredeyse tüm projelerinde ve çalışmalarında mutlaka Ariana Grande vardır. Love Me Harder, Save Your Tears, Die For You gibi şarkılarında adını sıkça duyduk. Bu ikisinin gerçekten birbirlerine çok yakın olduklarını hem müzik bakımından hem ilişki bakımından söyleyebilirim. Ama beni en çok etkileyen şey ikisinin de ses tonu çok hafif olduğu için, yani kulağa çok güzel geliyor, bu yüzden çok güzel geliyor. Kulağa akıcı geliyor o anlamda. Hafif olduğu için hafif slow gibi, yani akıcılık konusunda slow gibi. Akıcılık konusunda slow gibi ama bu slow bir şarkı değil. Ama slow'a benziyor. Bak, slow'a benziyor diyorum, sakın yanlış anlaşılma olmasın. En çok beğendiğim şey bu ikisinin ses tonu hem hafif olması ve ikinci etken olarak da ikisinin ses tonu da birbirine uyması. Ve mesela Camilo'nun ve Shiva'nın sesleri de birbirine çok uyuyor. Mesela o da çok güzel bir detay. Ama her neyse, konumuz şu anda onlar değil. The Weeknd ve Ariana Grande birlikte her yeni şarkı veya remix çıkarttıklarında tutmasının sebebi ses tonunu yakalamaları ya da tutturmaları diyebilirim. Çünkü benim görüşümle bir dinleyici olarak konuşuyorum. Önemli etkenlerden biri bence, yani bana kalırsa. Yani bunlar ufak detaylar ve ince detaylar. Çok önemli. Ben eskiden çok müzik yaptım. Şu anda piyano çalıyorum ve elektronik gitar çalıyorum. Normal gitar da çalıyorum. Bateri çalıyorum. Bu tarz müzik aletlerine oldukça alışığım. Ve beş yıldır çaldığım için müzik konusunda kulağım gerçekten iyi çalışıyor diyebilirim. Mesela Lana Del Rey ile The Weeknd'in çalışması da çok iyiydi. Keşke bu projede Ariana Grande gibi devam etseydi. O zaman şu anda çok güzel müzikler dinlemiş olurduk. Bu arada buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Ben de Spotify hesabıma Backrooms ile alakalı çok detaylı ve ilginç bilgiler olan bir podcast yükledim. Aşağıya linkini bırakacağım. Dedektif Bay Leonardo adında bir hesabım var. Bu benim de podcast'im, hoşunuza gider ise dinleyebilirsiniz. Ben tavsiye ediyorum. Hem bana da destek olmuş olursunuz. Dinleyecek arkadaşlara şimdiden iyi dinlemeler diyorum. Her neyse, konumuza dönelim. The Weeknd hakkında birkaç video daha yapacağım. Şimdiden biraz duyurusunu yapayım. Bu arada istediğiniz video isteklerini yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Bir de müzik ve Spotify işlerinde bana kalırsa aktiflik de çok önemli. Eğer ünlü biri iseniz çok sık şarkı çıkarmak işinize yarayabilir. Hem daha fazla dinlenme kazanmış olursunuz, hem de hayranlarınız çok daha mutlu olur. Bu yüzden şarkıları zamanında çıkartma konusunda The Weeknd gerçekten çok iyi iş yapıyor. Hem şarkı ve müzik bakımından hem de şarkılarını zamanında çıkartıp daha da trend olmasını sağlıyor. Mesela Joji diye bir sanatçı var. Dinlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum.
Gerçekten çok fazla dinlediğim ve sevdiğim sanatçılardan biridir. Kendisinin müziklerini birkaç arkadaşıma dinletmiştim. Bana ağır falan demişlerdi. Gerçekten ağır kelimesine o zamanlar çok gülmüştüm. Joji'nin müziklerinin neredeyse hepsi sakin ve slow'dur. O yüzden bu tarz yorumlar bana çok ters ve saçma geliyor. Tabii ki herkesin kulağına her müzik türü güzel gelmeyebilir. Ama bu şarkının ağır bir ton ile gram alakası yok. Joji'nin şarkıları sakin, slow ve huzur vericidir. Evet, The Weeknd ve Ariana Grande'den farklı farklı müzisyenlere doğru gittik. Bu video aslında fena da olmadı. Hem siz beni dinlemeyi seviyorsunuz, hem ben de biraz müzik hakkındaki düşüncelerimi dışarı vuruyorum ve sizlerle paylaşıyorum. Bu arada albüm kapağına bayılan bir tek ben miyim ya? Albüm kapağı şaheser bir şey olmuş yani. The Weeknd albüm kapaklarını da çok kaliteli yapıyor. Bu konuda da oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. Tarz olarak da kendini çok değiştirdi The Weeknd. Yani her sezon farklı bir saç stili falan yani. Bu arada Ariana Grande'nin en çok sevdiğiniz ya da The Weeknd'in en çok sevdiğiniz albümü hangisi? Yorumlar bölümüne yazmayı unutmayın. Videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
You able to wear undergarments, if you will?
You're the, like the fifth person that's asked me that today.
Well, no, because it,
What is going on? What, since when did people start asking each other about, in interviews, about their underwear?
no, I know. No, this is not a, it, it, well, is, is it inappropriate?
Is what I, well, huh? To ask somebody what kind of underpants they wear?
I didn't ask you what kind.
You just asked me if I was wearing any.
Talked in other interviews again about your relationship with your father and the role of all of that, taking drugs and drinking and all of that. You know, you, you, you think you're free of all of that, or whether that's still something you...
I'm sorry. I, I really don't. Uh, uh, what are we doing?
Okay.
Bye.
Thank you guys.
But given interviews you've done in the past, um, your own sexuality seems a bit more ambiguous. Do you find it hard for celebrities to talk to their sex to talk to media about their sexuality?
What on earth are you on about? But what is your question?
I was wondering if you find it difficult for celebrities to talk about their sexuality.
I don't find it difficult for celebrities to talk about their sexuality. Um, are you asking me about my sexuality?
Sure. <laughs> Why?
Why?
Um, give, okay.
Thank you.
I'm really happy for you. I'm gonna let you finish. But Beyonce had one of the best videos of all time.
I want the house on the water. I want the nice car. I want the nice watch. I want to stay fresh. I want to stay clean. You know what I'm saying? There's nothing wrong with that. It's, it's, you should strive for greatness.
How did you gain all the weight?
And what are you looking for in the next man?
Pardon?
What are you looking for in a man now to wear this cologne?
I'm not looking for a man. Let's start there.
Things are clearly going brilliantly in your career. I just wondered if you are as happy in your private life, and will we be seeing a certain Mister Ashton Kutcher perhaps making a trip over here?
Wow, how disappointing was that question?
Should we move on to another one?
Absolutely.
I think there was a question. Uh, we've got to move on. I think there's a question here.
I'm happy and I'm single, if that's what you're really asking.
So is that really coming up like soon or something?
It's in a week.
Oh shoot, you see, this is how I need to stay on the internet more.
So you weren't invited?
So,
I was hoping that we would see I don't know, you met him.
Why would you think I'm invited? Okay, you met me. You think you were coming coming to my wedding?
Maybe.
<laughs> Am I coming to yours?
I mean, you'll get the invite.
Oh, girl. Okay.
Because as I was telling you ahead of time, you're gonna walk home with more than maybe just a trophy tonight. I think lots of men.
I'm not gonna walk home with any men tonight. I'm gonna, I'm gonna go hang out with my friends, and then I go home to the cat.
It's nice to see you. Um, I think you need to have a, a shower now.
I, I agree, and I'm not offended that you said that. There's a lot going on, and none of it's good here. Um,
We'll see you soon. Thank you. Nice to see you.
You are in phenomenal shape.
Thank you.
You're, you're very You, well, you, you're always in great shape, but you had to make sure you were in perfect shape for this one, didn't you?
gracious. Eh. It wasn't about being in perfect shape. It was about being able to do the stunts and the fighting perfectly.
But then he continued to ask about her body, asking her to share her, quote,
Are you trying to lose weight?
Well,
like, what's what's the deal, man? You look great.
No, no, no. I, well, you.
no, no, seriously. That, we have to talk about this. What What do you want? Are you trying to fit into a cat suit?
And with that, the lesson was learned.
If you could use makeup or your phone one last time, which one would you pick? Makeup or your phone?
Is this what you think girls have t- trouble choosing between?
time. Yeah. I, Can you really go anywhere without your cell phone?
Yes.
How long Ooh. can you go without looking at Twitter?
Many hours.
Hours.
Many hours.
I don't believe it.
Absolutely. I have to do it. You know, when I'm at a dinner table, I like to